Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili ve Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyon Üyesi Ömer Fethi Gürer, Niğde'de kurulan hayvan pazarını ziyaret etti. Büyükbaş hayvancılık yapanların sorunlarını dinledi. Küçük aile tipi işletmelerin ahırlarında hayvan kalmadığını, üreticinin artan yem fiyatları nedeniyle üretimden uzaklaştığını, hayvan ithalatının besicilere faydası olmadığını ve desteklerin yetersiz olduğunu birinci ağızdan dinledi ve sorunları yerinde tespit etti.
Yani buradan yetkililere seslenelim. İthal hayvanda çözüm aramayın. Yerli üretici, besiciyi destekleyin. Onlara yem fiyatlarını düşürün. Kendi ülkemizin besicisi bu konuda yeterli ama destek alamadığı için hayvancılığı bıraktıklarını söylüyorlar. Ayrıca hayvana verilen yem miktarı düştüğü zaman süt alınamıyor. O hayvan istenen biçimde kendini geliştirmediği için eti olayında da düşme meydana geliyor. Hayvan pazarında dert çok ama raftaki et fiyatının arttığından da vatandaş şikayetçi. Çünkü sistem ne besiciyi kazandırıyor ne tüketiciye uygun fiyatta etin gitmesini sağlıyor. Arada aracılar, ithalatçılar, rantçılar bu işten beslenenler parayı kazanıyor. Onların kazandığı para da hayvancılığa faydası olmuyor. Hayvan pazarı geçtiğimiz haftalara göre biraz daha durgun. Et fiyatlarındaki artış besicinin gelirine yansımıyor. Siz büyükbaş hayvancılık yapıyorsunuz. Şu anda durum nasıl?
Şu anda hayvan biraz yükseldi Sayın Vekilim ama bugün biraz satışlar durgun, yavaş şekilde.
Ortalama ne kadar fiyatta büyükbaş hayvan satışı gerçekleşiyor?
Yani şu anda normal yüz bin lira civarında büyükbaş hayvan satıyor.
Bu hayvan ne kadar süre baktıktan sonra burada satışa geçiliyor?
altı ay bakman lazım yani. En az altı ay besine bak.
En az altı ay bakması. Kesime ne zaman, ne kadar sürede gelir?
Şimdi seksen bin lira hayvan aldım vekilim, örnek veriyorum sana. altı ay baktığın zaman, e, altı ayla sekiz ay baktığın zaman kesime gelir.
Kesime. Şimdi yem fiyatlarındaki artış nedeniyle besicilik yapanlar bu işten para kazanamadığını söylüyor. on iki ay hayvana kapalı alanda bakmak durumundalar. Çünkü mera hayvancılığı artık bölgemizde bitti. Ama çoğu yerde gittiğim zaman ahırları boş görüyorum. Yani hayvancılık yapan sayısında ciddi bir azalma var. Biraz evvel de pazarı gezdik. Çok kişi artık sattıktan sonra bu işi sürdüremeyeceğiz. Çünkü kazanamıyoruz diyor.
Şey, e, köylerde mesela üç beş hayvan olup evinin altında besleyen ilkel hayvancılarda tamamen hayvan hiç kalmadı.
Yani bir ile on arası küçük aile tipinde hayvan mı?
Evet, küçük işletmeler kapandı. Yani bir iki ne vardı, ya oğlunu verdi sattı ya kızını çıkarttı, o adamlar bitti. Yani bu işte artık şirketlere, büyük e, işletmelere kaldı vekilim yani.
Yani küçük aile tipi işletmelerde hayvancılık bitiyor.
Bitti, bitti kesinlikle.
Bunun nedeni yem fiyatları mı, ahır giderleri mi?
Yem fiyatları kazandırmıyor. Evet. Süt de ona keza.
Bir de Aşısı var, veterineri var. Cumartesi pazar tatili yok.
Bu şimdi benim besi de yapıyorum Sayın Vekilim. Bu bizim ölümümüzü ağlatmıyor yani. Bizim gecemiz de yok, gündüzümüz de yok. Pazarımız da yok, tatilimiz de yok. Yani. Biz on iki ay geceli gündüzlü bu işin üzerindeyiz. Yani ben yedi baş nüfusum, çocuklarım da bu hayvanın içinde, ben de bu hayvanın içindeyim yani geceli gündüzlü.
Şimdi tabii hayvancılık yapan da diyor ki en azından raftaki o fiyatı görünce bu işten bu kadar da ben kazanayım diyor ama kazanamıyor diyor.
Hayır, şimdi mesela şunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela seksen bin liraya hayvanı aldık, yüz bin liraya mal ettik, besledik, yüz bin liraya mal ettik. Biz bu hayvanı yüz on bin liraya satıyoruz, yerine tekrar yüz on bin liraya hayvan alamıyoruz. Bu aradaki o on bin liralık kazancı biz almıyoruz vekilim. Yani aradaki devalüasyon yiyip gidiyor, bu bizim cebimize hiç girmiyor.
Peki destek alıyor mu hayvancılık yapan?
Yani çok önemsiz bir destek. Dananın kesim desteği iki yüz elli lira yıllık. Yani hiç yok, hiçbir şey değil.
Şimdi karkas et ne kadar kesim mezbahada?
Dana, e, erkek dana kesimi üç yüz on üç yüz on beş lira.
üç yüz on beş lira.
Evet.
Peki hayvancılık yapanların e, yem fiyatları dışında karşılaştığı bir de desteklerin yetersiz olması, öyle mi?
Abi ilaç fiyatlarımız çok ileri gitti, yem çok ileri gitti. Geçen sene ben iki yüz yirmi liraya yem aldım. beş yüz otuz beş liraya da bu yıl yem aldım, besi yapıyorum.
Yani aşıyla veteriner giderleri arttı.
Bu yıl aldım. Tabii tabii elli liraya aldım.
Mazot gideriniz var.
Aynen öyle. İşçi giderimiz oldu diyen hesap yani. Her şey üçe katladı vekilim. Her şey üçe katladı. Ama aradaki bu şeyi biz yemiyoruz.
Ailece çalışıyorsunuz, sizin çalıştığınızın işçiliği yok.
Ben çocuklarımla çalışıyorum yedi kişi, yani çok zor şartlarda geçiniyorum.
Kendi emeğinizi buna katmıyorsunuz maliyette, değil mi?
Hiç bu yok. Geceli gündüzlü çalışıyorum. Geceli gündüzlü. Ama yine kazanamıyorum.
Bir bardak vekilin bir litre süt on üç lira. Çarşıda bir bardak çay on iki lira, bir litre süt on üç lira. Yani
Şimdi o da burada on iki lira, büyük şehirde otuz lira bir bardak çay.
yani bizim burada on iki lira. Ziraat Bankası'nın dibindeki şeyde çay içiyoruz, bir bardak çay on iki lira. Bir litre süt on üç lira.
Gideriniz artıyor, geliriniz daralıyor.
Ya hangi üret? Çarşıya çıkıyorsun, tamam çarşıya çıkıyorsun, yarım ekmek dediğin zaman yüz elli lira ama kazanç yok. Kazanç yok.
Bir de ithal hayvan geliyor. Geçen yıl mesela on ayda altı yüz elli bin büyükbaş gelmişti. Şimdi altı yüz bin hayvan ithal edecek. Bu ithalatlar sizi etkiliyor mu?
Etkilemez olur. Etkiliyor. Sana sette vuruyor. Dışarıdan gelen hayvan ne yapıyor? Ucuz geliyor. Maliyet. O zaten, onlar zaten bize düşmüyor ki. Büyük baronlar, büyük şirketler zaten biz onu zaten biz onu zaten yemiyoruz.
Bize vermediler ki vekilim. Şimdi benim elli kapasitem var, bana beş tane hayvan veriyor. beş hayvanı beslesem ne olur, beslemesem ne olur?
Bize zaten düşmüyor.
Yani bu bir çiçekle bahar gelmez vekilim.
Yani büyük şirketler, büyük baronlar alıyor zaten.
Onu büyük işletmeler alıyor.
O zaten.
Ha, ithal gelen hayvanın da size bir faydası yok.
Bize zaten yok.
Ancak fiyatları zorunlu.
O yani küçük hayvancıyı bitirme mahiyetinde büyük hayvan.
Geliyor bizim elimizdeki hayvanlar ucuz fiyata gittikten sonra büyük hayvancı onu piyasaya sürüyor.
Şeyde de bizim yakalamamız olmuyor.
Yem aynı, yem yine aynı.
Mesela et e, bir uçuk rakama çıkıyor mesela. Biz o esnada mezbahadan sıra alıp kestirecek adam bulana kadar et geri düşüyor. O esnada onlar işi götürüyor, kesiyorlar vekil.
Bir de bu e, süt inekleri, düveler de kesime gitti değil mi?
Kesime gidiyor. İşte bakın ben bu, bu hayvanı aldım. Besleyip et hayvan olarak keseceğim. Süt bu. Damızlık sütü. Montofon sütüne vekil. Biz bunu besleyeceğiz, keseceğiz.
Bu hayvan montofon süt ineği ama besledikten sonra kesime verir.
Evet. Keseceğim. iki üç ay buna besi yapacağım, keseceğim. Çünkü on kilo süt verimi var. Bu da bu hayvanın yediğini korumuyor.
Ha, hayvan yediği yemin karşılığını ödemiyor.
Ödemiyor. Verdiği süt hayvanın verdiği şeyi karşılıyor.
Yem pahalı olduğu için vekilim o yüzden
Sizde de mi büyükbaş hayvancılık yapıyorsunuz?
aynen büyük baş.
Kaç hayvanın vardı, kaça düştü? Kaç hayvanın kaldı şu anda?
on, on hayvan varsa yediye düşüyor. Hep herkesin öyle yani. Artmıyor ki.
Bir de hayvancılığı bırakanlar da var değil mi?
Yani yem, yem pahalı olduğuna var çok ya hayvancılığı bırak. Ne yapacak? Yem pahalı yem. Yem mazot ondan ötürü vekilim.
Peki sübvanse edilip devlet yemle destek verse size faydası olur.
Aynen. Ya şimdi ithaldan ithal geliyor diyorlar. Tamam mı? İthal geliyor da et düşüyor diyorlar. E, yem neye düşmüyor o zaman? Yani bu yeme bağlı.
Başkanım şöyle de bir şey var.
Mazota bağlı. He?
Biz mesela yüzde dördüne yem kredisi, destek kredisi alıyorduk.
Ha.
Bunu yüzde yirmi yaptılar. Ben önceki gün yine aynı krediyi aldım ve e, şey faize döndürdüler bunu.
Yüzde yirmi yaptı.
Yani yüzde elliye kadar artırılabilir faiz.
Faiz de mi sizi etkiliyor?
Tabii faiz de yüzde yirmi oldu.
Zaten oluyor. Benim faiz mahvediyor.
Dördü de, dördüne yem kredisi kullanabiliyorduk. yirmi yaptılar.
Yani bu faiz
Faiz artışı da sizi etkiliyor.
tabii düşse değil mi? Madem et düşüyor, yem de düşsün.
Yem fiyatları da düştü istiyorsun.
Yem, yem altı yüz bin lira olur mu torbası? yirmi beş elli altı yüz bin lira.
Ama yemin çoğu ithal geliyor. elli kiloluk o süt yemleri yurt dışından ithal geldiği için döviz arttı mı o da artıyor.
Ya hani vekilim geliyor da
Ama denetlenmiyor bu. Şimdi sanayilerdeki üretilen şeyler denetlenmiyor Sayın Vekilim. Mesela yem alıyoruz ama içeriğini bilmiyoruz. Tahlil etme şansımız yok.
aynen öyle.
Yem mi yem işte yani.
Hadi yem.
Adı yem yani. İçini bilmiyoruz ki Sayın Vekilim.
Hayvana ne kadar yem versen o kadar süt veriyor değil mi? O kadar da et yapıyor.
Ay, aynen öyle.
Mecbur verecek. Gelmesen de zarar yani.
Aynen öyle. Bu hayvan on kilo yiyecek. Sayın Vekilim sabah akşam on kilo sadece kendi yem yiyecek.
Ben on
Bu hayvanın günlük
on kilo yemi var.
on kilo kendi yem yiyecek. Daha bunun sılacı var, samanı var, küspesi var, ilacı var derken yani bu hayvan ortalama günlük yüz elli liraya beslenecek.
Samanı, sılacı.
Sayın Vekilim.
on kilo, on iki kilo süt de buna zarar ettiriyor.
Zarar ettiriyor.
Zarar ettiriyor.
en az kaç kilo süt almaz lazım?
En az on yedi on sekiz kilo, yirmi kilo, yirmi kilo.
Yani yirmi ve yirminin üstünü almam lazım.
Yani şu şartlara göre.
Onu alamazsa zarar eder.
İşletmenin zarar ediyor. Zarar.
Zarar zarar.